Merhaba, ben Mehmet Onur Ada. Arsen Elektrik firmasında 2016 Kasım ayından beri çalışmaktayım. Şimdiki görevim teknik müdür. Firmamız 2007 yılında Bursa Gemlik'te kurulmuştur. Firmamız yoğunluklu olarak yenilenebilir enerji sektöründe hizmet vermektedir. Rüzgar enerji santralleri, güneş enerji santralleri, 154 ve 380 kV trafo merkezleri, projelendirme, montaj, test devreye alma hizmetleri veren bir taahhüt firmasıyız. Maliyetleri minimize etmek ve karlılığı yüksek tutmak adına müşteri odaklı bir yaklaşımı benimsiyoruz. Tüm operasyonlarımızda 6 sıfırlı bir şirket olmak temel amacımızdır. Bunlar sıfır stok, sıfır hata, sıfır ölü zaman, sıfır çelişki, sıfır müşteri için bekleme, sıfır kağıt yani bürokrasi. Amacımıza ulaşmak için bir ERP programı kullanmaya karar vermiştik. Uzun araştırmalarımızdan ve çalışmalarımızdan sonra 2017 yılında iWorkBetter programı ile tanıştık. iWorkBetter ERP kurumsallaşma sürecimizde özellikle dijital dönüşüme uyum sağlama anlamında hızlıca yol almamıza yardımcı olmuştur. Örneğin iWorkBetter CRM modülü ile kurumsal hafızamızı oluşturup müşteri için sıfır bekleme, sıfır hata ve sıfır çelişki gibi amaçlarımıza ulaşabildik. iWorkBetter'dan önce her proje için maliyet hesabı süreci bize hem zaman kaybettiriyor hem de hatalara sebebiyet veriyordu. iWorkBetter ile birlikte maliyet hesabı sürecimiz ciddi bir derecede azaldı ve geçmişe dönük analiz yapabilme kolaylığı sayesinde hatalarımızı minimize edip karlılığımızı arttırdık. Teknolojiye hızlı uyum sağladıkları ve sürekli olarak kendilerini geliştirdikleri için iWorkBetter'ı değişimi ve gelişimi amaçlayan tüm firmalara tavsiye ediyoruz.